Ballı mutfağımızdan herkese merhaba. Bugün pişi yapacağız arkadaşlar. Pişi için 2 bardak suyla yapacağım. Bir bardak sıcak su. Bir bardak da soğuk su koyacağım. Böylece suyu ılık olacak. Bir kaşık şeker. Hatta iki tane koyacağım. Bir buçuk böyle koyacağım. Bir paket maya koyuyoruz. Şöyle bir karıştırayım. Mayamın şişmesini beklemeyeceğim. Yaz olduğu için zaten hiç sıkıntı olmayacak. 1,5 tatlı kaşığı da tuz koyacağım. Ondan sonra unumu ekleyeceğim. Pamuk gibi yumuşacık pof pof bir şeyler yapacağız arkadaşlar. Çok güzel oluyor. Hem pratik hem de çok lezzetli. Hamurumu elimle yoğuruyorum. Fazla sert bir hamur olmasın. Hamurumu yoğurdum, elimi bıraktı. Hemen birazcık yağla da yoğurmak istiyorum böyle. Bu kadar yeterli. Böyle çok daha lezzetli oluyor. Hamurumu yoğurdum. Bu kadar yeterli. Hemen böyle dinlendirmeye bırakacağım. Hamurum şişinceye kadar dinlendireceğim. Evet, hamurum şişti. Gördüğünüz gibi çok güzel şişti. Hemen tavamı aldım ocağa. Üzerine bir miktar yağ koyacağım. İçine, üzerine diyorum. Bu kadar yeterli. Ocağımın altını açacağım. Ocağımı açtım. Hemen ben hamurlarımı hazırlamak istiyorum. Bardak altına birazcık yağ koydum. Böyle elimi ıslatacağım. Hemen böyle. Bu büyüklükte hamur alacağım. Böyle yuvarlatacağım. Şöyle tezgahın üstünden açacağım. Pişilerimizi bu şekilde hazırlıyoruz. Çok basit ve kolay oluyor hemen. Gördüğünüz gibi. Yağım kızarıncaya kadar birkaç tane hazırlayacağım. Yağım ısındı. Hemen böyle ilk hazırladığım pişiyi hemen böyle tavama atmak istiyorum. Ocağımızı orta ateşe getiriyoruz. Hızlı pişirmesini istemeyiz. Hiç yoksa hamur kalabilir. Bir yandan pişiriyoruz, bir yandan da yapıyoruz. Geri kalan hamurumu da hazırlayacağım aynı şekilde. Pişilerim çok güzel pişti. Hemen çevireceğim.
Harika görünüyorlar.
Öyle mi?
Evet, pişilerim pişti. Gördüğünüz gibi çok güzel oldu. Hemen böyle tabağıma alacağım. Geri kalanlarını da hepsini bu şekilde kızartacağım.
Evet arkadaşlar, annem pişileri pişirmeye devam ederken ben size küçük bir hatırlatma yapmak istiyorum. Kanalımıza abone olup bildirim zilini açarsınız. Beni çok mutlu edersiniz.
Evet, pişilerim bitti. Bunlar da sonuncusu. Gördüğünüz gibi çok güzel görünüyorlar.
Şimdi pişilerimizin tadına bakacağım. Gerçekten harika görünüyorlar. Gerçekten tadına bayıldım arkadaşlar. Bence bu tarifi hiçbir yerde bulamazsınız. Dışı böyle çıtır çıtır, içi de yumuşacık pamuk gibi. Umarım bu tarifimizi de beğenmişsinizdir. Ben çok beğendim. Sizlere de tavsiye ediyorum. Umarım bu videomuzu da beğenmişsinizdir. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı unutmayın. Yeni videolarla görüşmek üzere. Hoşçakalın.